Merhaba arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine kule oyunu oynuyoruz ama bu kez ne yapıyoruz biliyor musunuz? Katil kim oynuyoruz? Üstelik kulede arkadaşlar. Ben masumum ve kaçarotti. Şimdi arkadaşlar hemen oyunun sesini açalım. Müziği kapatalım. Kaçacağız arkadaşlar tamam mı? Ee, katiller seçildi. Bu arada ay şuraya zıpla zıpla. Heh.
E, ben kuleyi bitirdim.
Katilden. Ama katilden saklanman gerekiyor. Önemli olan o.
Yukarı gelene kadar süre biter bence.
Aa Olivia geldi. Katil değil galiba. Atla Olivia! Aa! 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 Düştüm. Neyse.
Sakin ol.
Olamıyorum düştüm. Arkadaşlar kaçıp saklanmak gerekiyormuş. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Dostlar bu arada siz de kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Daha önceden hiçbir kule oyununda Murder Mystery oynayabileceğinizi düşünmüş müydünüz? Ben düşünmemiştim. Gerçekten farklı bir fikir.
Ben
Hannoş düşünmüş müydün?
Bu a- admin 800 Robux.
Aa! Düştüm. Yere düştüm. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bu arada biz şu an masumuz ya. Bizim eee, silahı bulup katili öldürmemiz gerekiyor. Katillerin de elinde şey var. Eee, bıçak var.
Abla sana bir şey göstereceğim.
Ay yere düştüm.
Neredesin?
Aa! Başlangıca geliyorum. Parkuru yapması zor olduğu için arkadaşlar bir de parkur şu an bir şey bilmiyoruz.
Bitirdim.
Ben katilim.
Ne?
Arkadaşlar yukarı çıkıp bizimkileri yakalamaya çalışacağım şimdi hızlıca.
Ha ben aşağı atlarım.
Aha bu kimmiş?
Abla a Innocent'ler hep kazanacak ki.
Nasıl?
Evet.
Çünkü
Çünkü hileci baba var aramızda değil mi?
Bilmem ki. Ben bilmiyorum.
Ya ben de oynayamıyorum. Ben bugün noob muyum ya? Neyse arkadaşlar bir like atın da benim bir moralim yerine gelsin. Bir like. Bakayım. Aha tamam. Atanları görüyorum. Like attığınız için teşekkürler. Şimdi arkadaşlar moralimiz yerine geldiğine göre artık masumları bulmaya yukarıya doğru gidiyoruz. Hop. Aha buradaki kızları görüyoruz. Neyse onlar gitsin. Lina'cığım merhaba canım.
Ha niye olmuyor bu?
Nasılsın iyi misin?
Size karşı atayım mı gene?
Lina atla Lina.
Hayır.
Tamam.
Oy. Selam abla. Gamzeciğim selam. Aleyküm selam.
Ha ha. Kübra'nın sakalamıyor burayı.
Sen öyle san. Sen öyle san.
Neredesin ki?
Abla sonda 3 kişi var hadi ya.
Hey, arkadaşlar yaklaşık bir dakikamız var. Bir dakika içinde kuleyi tamamlayabilirsin.
Dans edelim.
Geberteceğim kendimi geçemiyorum ya.
Eee bence
Arkadaşlar kuleyi tamamlayıp onları yakalamamız lazım ya. Katiller uyumayın.
Ha ha.
Arkadaşlar benim oraya çıkmamın çok bir imkanı yok gibi gözüküyor.
Ha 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 ha.
Of. Şu oyunun şuralarında bir yerlerinde bir hile bir şey yok mu yukarı çıkacağımız?
Ha ha.
Yok.
Abla yukarıda seni izliyorum.
Hepsi beni bekliyor. İzlersiniz tabi. Ben noob'ların takımına geldim. Katiller hiç iyi oynayamıyor. Arkadaşlar bu arada oyunda gizli yerler varmış şu an.
Bir dolar yukarıda.
Şu an fark ettiğim gibi. Belki 17 saniyeye birisi yere düşer ve ben de o birisini yakalarım.
Abla so 15 sene kadar aşağı atlayacağım.
O 10 saniye kaldı. Atlayabilirsin şu an.
Atladım.
Bakayım.
Atla.
Atladım. Ha ha.
Hani yalancı.
Hadi ben de atladım.
Yalancı.
Abla yukarıda mısın?
Ah merhaba. Ah merhaba.
Bak abla.
Ah tüh be neyse yetişemedim. <laughs> Arkadaşlar 3.30 saniye kaçmış Emircan bir kişi bir kişiyi yakalayabilmişim ben de katil olarak. Neyse bu birazcık acemi turuydu. Şimdi yeni tura geçiyoruz ve harita seçiyoruz arkadaşlar. Şu pembişko'da oynamadık mı?
Acemilerin sonu.
Turuncuyu seçelim.
Pembe olsun abla.
Turuncuyu seçelim. Pembişte oynadık zaten az önce de sanki. Değil mi?
Sonra mavi seçeriz.
Tamam olur.
Lazer pistol alıyorum abla bak burada.
Aldım.
Oo arkadaşlar oyun parasıyla bunları alabiliyormuşuz. Ben de şu Gravity Coil'i alacağım. Bakayım o kadar param yokmuş ki. Nasıl alacağım kübik? Param mı var? Aa. Şimdi katil seçiliyor.
Gerek kalmadı.
Innocent. Yani.
Innocent.
İlla gerek kalmadı.
Kaçorotti arkadaşlar. Bu arada ben buranın bu haritayı biliyorum. Bu haritada gizli bir yer var. Oraya gideceğim.
Abla.
İnşallah. Hah, tamam. Hadi kız gel bakayım cadı kız bakayım. Aboneyim. Oo avatar ne havalıymış Cookie. Hoş geldin gel bakalım. Ha buradan nereye gideceğiz?
Abla yukarı bak.
Oy. Arkadaşlar biz nereye gideceğiz buradan? Cookie biz yanlış yere geldik.
Abla buradan gel gel. Abla gel gel. Abla buraya gel.
Ben masumum.
Buraya gel. Bak abla.
Tamam sen de şerifsin.
Burada.
Aras da şerif tamam.
Hop.
<gasps> Uf, tamam süper.
Bak abla sana sıkabiliyorum.
Ama ben masumum ki. Ne yapacağım beni?
Ben şerif değilim Şerif Aras.
Hanna bize asmır yapmasana. Hanna bize arkadaşlar mikrofon asmır yapıyor. Vuşuşut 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 diye. Şimdi buradan buraya geldik.
Innocent'lere özgürlük.
Düşme, düşme, düşme.
Abla ne yapıyorsun?
Süper.
Abla ne yapıyorsun abla?
Ay pardon arkadaşlar ben geçerken biraz dağınık geçmişim. Şimdi şurada gördüğümüz paraları alalım ki arkadaşlar. Lazım oluyor. Oo, Ömürcek abi de gelmiş. Ömürcek abi de arkadaşlar şeymiş.
Katil gözünün önünde gibi
Aa, katil mi?
Kim kimmiş?
Bilmiyorum ki ismini.
Nasıl avatarı var?
Arkadaşlar biz biz öyle bir kaçıyoruz ki katil gelemiyor.
Gördüm sadece.
Bence bu. Aynen bu. Bakayım.
Abla hep bu zaten aynı renk olan.
Şu çocuk geliyor. Bu masum galiba.
Ay.
Aa bu yukarıdaymış. Seni takip ediyorum. E benden daha yukarıdasın. Nasıl beni takip ediyorsun? Ben seni takip ediyorum asıl. Neyse geleyim de bari.
Biz bitirdik.
Düşme, düşme.
Öldüm.
Uy arkadaşlar Emircan diyor ki öldüm. O zaman ben nasıl... Ya ne yaptın? Ya geldi beni ittirdi ya. Gıcık çocuk.
Gıcık çocuk senin yüzünden katil oldum ben son dakika ya. Sen görürsün ben gelip seni geberteceğim.
Hangi çocuk?
Siyah sarı.
Şeyler kazansın mı?
Gıcık.
Hangi çocuk?
Gıcık bir çocuk. Kanatları olan. Aha da bu çocuk.
Nasıl bir çocuk? İsmi ne?
Eee Shoot White. O Annah'cığım sen de mi katildin?
Ha.
Tamam.
Ben innocent'ım. Ha ha.
Tamam. Arkadaşlar maalesef arkadaşımız beni e, geldi kafama atlayıp yere düşürdü ama olsun canı sağ olsun. Emircan katil mi? Oo Emircan. Katil olarak oynamak daha havalı sanki değil mi?
Enes bir tık korktu gibi. Abla Enes bir tık korktu gibi.
Ama hileci olarak katil olma lütfen ya yere düştüm.
Emreciğim. Bak kusarım. Vallahi kusarım. Vallahi kusarım.
Ben de ben de ben de. Arkadaşlar ben bu kez masum olursam eğer ee, bir yere saklanacağım. Nereye saklanacağımı şu an size gösteriyorum. Bura değil dur. Burası da değil. Şuralarda bir yere saklanacağım arkadaşlar. Ve hiç çıkmayacağım tamam mı?
Ay ay.
İstedikleri kadar arasınlar. Ne oluyor?
Ay, katiller beni kovalıyor.
Ben de ben de ben gelemiyorum ki. Of hepimiz katiliz arkadaşlar. Aşağıda kimse kalmadı normal. Emircan ne yapıyor?
Hoppa.
Emircan ulti açmış. Enes oha!
5 4
Emircan yuh! Emircan hileyle kovalıyor. Yok artık. Bu arada Innocent yani masumlar kazandı.
Ha
Enes'in sayesinde bir de Deniz varmış. Deniz Zakir onun, onunla beraber kazanmışlar. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Çok keyifli ve e, heyecanlı gerçekten. Bu kez de bunu seçelim anlaşım demiştim. Abla yemin ederim takipçinim. Tamam kardeşim niye kafama atlayıp beni yukarı şeye düşürdün? Peki öyle olsun.
Abla katil olayım da siz görün.
Neyse. Arkadaşlar paramız 3500 olmuş. Speed coil alabiliyoruz ama ben Gravity alalım diyorum. Ama gerçi paramız yetmeyebilir ya. Bunu alalım gitsin ya. Hehe bakayım ne olacağım. Innocent. <laughs>
Ben
Ben
Kaçalım kaçalım.
innocent olmak istemiyorum.
de öne oldum.
Ben de innocent'im. Ben kaçıp saklanacağım ama aynı harita gelmedi. Burada gizli... Oo, burada gizli bir yer buldum süper. E, bu arada benim aldığım o speed coin nerede? Ben ona ki para verdim. Aa saymamış.
Katil
Kandırıldın galiba.
Evet alamamışım arkadaşlar. Almadı saydı. Ay merhaba. Elif'ciğim nereye gidiyorsun? Elbisen nerede? Pantolonunu giymeyi unutmuşsun Elif.
Ah! Katil oldum.
Rencim merhaba. Renge ile bir akrabalığın var mı?
Kim yaptı acaba?
Anla. Hanna Şerif galiba.
Allah katil olmuş.
Catil mi Şerif mi?
Katil.
Ay.
Katil mi?
Ay.
Ha, abla sen neredesin ya?
Ay. Ben bir üstünüzde pembik odayım.
Ren ile beraber ben de bir üstte pembik odayım.
Yeşildeyiz abla.
Ay, Aa! Arkadaşlar ben başlangıçtayım kusura bakmayın düştüm. Ya! Ya! Lina Lina Lina! Gıcık Lina. Sen görsün. Lina. Niye beni öldürüyorsun Lina? Gıcık.
Bunda çok kısa oynadık o yüzden
Evet ya bunu da çok kısa oynadık ya. Bunu seçelim arkadaşlar. Mına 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 seçelim. Bu arada arkadaşlar kule oyunlarını ve bu tarz farklı eğlenceli oyunları sevdiyseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de hala abone değilseniz abone olun lütfen. Abla video mu? Evet canım video. Selam söylemek ister misin kendine?
Yayındayız.
Yok. Peki. Selam. Oo vallahi selam yazdı. Nereden bildin? Sanki sesimi duymuş gibi. <laughs> Canım benim.
Acaba kim katil yoksa Kübra Nisa mı?
Arkadaşlar yok ben katil değilim ben masumum. Ee, kaçarotte hemen.
Heh, işte güvensin.
Demek Enes.
Yok yok ya ben of. Ben niye oynayamıyorum?
Sorduğuna göre Enes.
Arkadaşlar şurada bir yerde gizli geçit meçit yok mu bu haritada? Of.
Ben inno ay! Katil.
Of of katil geliyor kaç. Katil geliyor kaç kaç kaç. Katil geliyor kaç kaç kaç. Aa peşimizden öldür öldüre geliyor. Ren Ren kaç kaç kaç. Ha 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 atlattım onu. Uf, Arkadaşlar saklanacak bir yer bulmalıyım. Güvenli bir yer. Burası olabilir. Fidan geliyor. Fidancığım bekle burada. Damla bekle. Tamam.
Emircan hileyle Kübra ablayı bul.
Katilleri almayın tamam mı? Arkadaşlar Hannah da katil oldu. Zozo da oldu katil. Katillerden uzak durun tamam mı?
Niye abla?
Ben saklanıyorum.
Emircan hile.
Ben aslında yokum.
Hemen.
Ben aslında yoğum. Sessiz olun.
Seni buluruz ki sıkıntı yok.
Sessiz olun. Ses yapmayın. Beni arkanızda saklayın tamam mı? Kanatların arkasında beni sakla. Aa! Beni bırak! Hileci! Git buradan hileci! Pis hileci. Ya of ya.
Ha ha.
Öldürdü ya. Neyse ki ne güzel kaçıyorduk. Bana ne, ben saymıyorum ya.
Bu arada yine kısa sürdü.
Ben saymıyorum. Bir daha hile yok.
Abla bir, abla bir baktım herkesin arkasında saklanıyor.
Emrecan hileni kapat.
Üç kişi sen sen.
Hileyi kapatsın diyenler like atsın. Emircan hileyi kapatsın diyenler like atsın. Ben like'ımı attım.
Kapatmasın diyenler hile açsın.
Yorum yapsın. Hayır arkadaşlar arkadaşlar kapatsın lütfen ya. Ama böyle olur mu ya? Öyle Azrail gibi uçup gelip kafamızdan vuruyor ya.
Ki ben mi? Ben hile bilmiyorum.
Sen sen.
Ben
Ne
Biliyorum biliyorum.
yapamıyorum.
münasebe bu?
Ne münasebe o?
Emircan hilenin hilesini bile bilmiyor.
Hile yok hile yok. Bak bu, bu tür hile olmasın lütfen.
U!
Lan! O neydi?
Tamam abla.
Ya.
Onu kim yaptı? Ödüm koptu.
Kafam
O bağırışı kim yaptı?
Ben abla.
Nasıl yaptın?
Get out.
Ödümüz koptu.
Nasıl yaptın?
Ay. Ay öyle korkunç şeyler yapmayalım lütfen.
Nasıl yaptın Hanna?
Nasıl yaptın evet?
O şey var ya tokat. Ondan.
He?
Ha, tokatlardan birisi ses çıkarıyormuş.
Ha.
Evet. Cookie. Gel bakalım, gel gidelim, gel gidelim. Oh.
Ha bitirdim.
Ay, aa, hayır. Aa, düşmem daha iyi oldu arkadaşlar. Orada bir tane katil vardı çünkü. Peşimizdeydi.
Ha Emrecan öldü.
Ben kaçayım.
Ay öldüm ben de öldüm.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ha, ölen katil mi oluyormuş?
Evet.
Ne saçma bir şey.
İn- Şey gibi, enfeksiyon, enfeksiyon gibi, enfeksiyon gibi.
Ama ölünce niye oluyor sen?
İşte.
Katil kimdi? Bana katilleri söyler misin?
Enes mesela geliyor. Enes. Geliyordu katil. Elif merhaba canım. Ay sen Elif değilsin. Ah, ha, ha, kaç. Oo, kaçamıyorum.
Allah. Lan nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Ay ay koş koş. Cookie kaç. Geliyor. Geliyor. Ha yanlış bir yere geldim.
Ama neredesiniz?
Bilmiyorum. Sadece kaçmaya çalışıyorum. Hah tamam buradayım. Az önceki yerdeyim. Üstelik burada kimsecikler yok.
Az önceki yer mi?
Evet. Ama hangisi? <gasps> Oo, kız ne yaptın gıcık kız? Öldürdü beni ya. Of ya. Oysa ki sona kadar geleceğimde çok umutluydum bu kez.
Hanna.
Abla bu murderlar ölmüyor.
Murder'lar evet arkadaşlar. Şerif Murder'ları öldüremiyor. Şerif aslında bak şu kız beni öldürdü.
Vuruyorum kaç kere vurdum.
Sen beni niye öldürdün? Ben ne güzel kaçıyordum senden. Bak düştü yere.
Abla kafama atlıyorlar.
Arkadaşlar artık ben de gördüğünüz gibi bir katil oldum. Ve ve diğerlerini yakalamam gerekiyor.
Ha? Hanna.
Aha.
Gel buraya.
Aha burada birileri var kaçıyor. Bir dakika var arkadaşlar. Oraya çıkabilirim bence.
Ya, ya Hanna ölmüyor.
Geliyor. Aa ben noob muyum?
Vallahi ölmüyor.
Ren Rencim üzgünüm. Seninle çok güzel yerlerden kaçmıştık oysa ki.
Bu Hanna bıçak işlemiyor Hannah'a.
Evet. Allah gerçekten öyle bir kaçıyor ki arkadaşlar.
Aha.
Ay düştü.
Ne güzel pişiyordu.
Ama yine de iyi dayandı arkadaşlar. Bu arada yukarıda birileri vardı. Onları yakalayamadık. Onları yakalamaya gitmemiz lazım.
Yukarıya çıkıyorum.
Arkamda beş parti var.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Yukarıya yukarıya yukarıya. 34 saniye var arkadaşlar. Hızlı olursak yetişebilir. Ya ben noob olursam hiçbir yere yetişemem ya.
Ay.
Ömürcek sen ne yapıyorsun duvara karşı? Bilmem ki.
Yapıyorum.
Oh, oh şu şu. Gel gel.
Geldim.
Bak bu hacker çocuk bak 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 bak. Gel.
Aa arkadaşlar ye, ye kaçtım diyor.
A, bıçağım işlemiyor niye?
Aa.
Bıçak dolmuyor geri.
Hack'i de arkadaşlar çok işe yaramadı. Kimse kaldı mı bilmiyorum.
Emrecan kaldı.
Aa bir tane çocuk var.
Uçuyor o da.
Emircan'mış. Gel buraya.
Uçuyor o da.
Geldim.
Hileci ya, hileci.
Geldim.
Son saniye geldi arkadaşlar.
Ama a Abla beni sinirlendirdiler, bana vurdular. Ben öldüm o yüzden.
Olsun peki neyse.
Emrecan reportlayacağım.
Ben de. Hangisini seçsek? Hmm.
Abla o abla 8 tane yan hesabım var.
Oo. Bak bu tür Emircan bu tür hile kullanma tamam mı?
8'ini de reportlayacağım.
Arkadaşlar şimdi bu tür hiç kimse hile kullanmasın.
Abla eee Abla tur başında şey hileyi buraya getiriyorum zaten.
Bakalım ne yapabileceğiz.
Normal ana hesapta oynuyorum.
Tamam. Şimdi innocent oldum.
Şerif oldum. Şerif, şerif, şerif.
Ya ben innocent oldum da. Ee, şeyi ne yapacağım? Az önce Yok yok gerçekten
Abla hiç inanasım gelmedi.
Benim de.
innocent'im de şeyi alamadım arkadaşlar ya. Hız coil'ini.
Abla şey diyeceğim sandım. Innocent oldum da bıçağı ne yapacağım?
Yok yok.
Katil kim?
Ben değilim. Fidan var yanımda.
Bilmiyorum da ben en sona kadar geldim ya.
Kugi var. Arkadaşlar ben bu tur uslu uslu kaçmaya çalışacağım. Bak şurada sakince bekleyeceğim. Oradan gelirse buraya.
Katil bana söyleyin.
Katil Enes.
Ben şunun arkasında şöyle de saklanabilirim bak.
Ben katil, ben şerifim.
Aha. Bak. Oo aşağıda birileri var arkadaşlar.
Gittikçe aşağı düşüyorum.
Ya şu kız niye bomba bomba atıyor bize ya?
Ya oyun bozuk.
Katil kim?
Katil mi? Ben değilim de. Ay Kugi de düştü.
Katil ben değilim.
Ha sen de olabilirsin.
Ben değilim. Ben zaten sürekli yere düşüyorum değilim.
Anna katil oldu.
Katil arkamdaydı.
Hana artık katil olmaya
Nasıl bir avatarı var?
Ben bu ne oldu? Arkadaşlar Fidan katil olup beni vurmuş. Az önce biz ortaydık. Niye beni öldürdün kız?
Hala kız kızın elinde bazuka var.
Evet o bazukalı da şey yapıyor. Hülülülülülü yapıyor.
A! Bana bomba attı ben katil oldum.
Bana da yani e, Fidan'ı da öyle yaptı. Sonra Fidan geldi beni öldürdü.
Ben de güzel şerif olmuştum ya.
Öf. Dur bakalım. Aha burada bir tane kız kaçıyor. Masum.
Öldürdüm.
Aha. Aa hakikaten öldürmüşler. Aras öldürmüş. Aras'cığım bu kadar pro oynaman şaka mıdır? Yo şaka değil abla. Neyse.
Real.
Real arkadaşlar şurayı bir tamamlayalım. Kule tamamlamaya çalışacağım.
Vallahi emin misin tamamlayabileceğine? Arkanda bir katil var çünkü.
Ee, ben katilim zaten.
Heh.
Ben de katilim zaten. Artık masum değilim. Yakalandım çünkü.
Ee, kuleyi hiç tamamlayamadığımızı fark ettim ya. Şuradan. Tamam. Şimdi düşmeden, düşmeden, düşmeden. Kim yaptı onu o i a i'yi?
Abla ben yapmış olabilirim.
Çok güzel. Ben de yapmak istiyorum. O i i a i.
En sonda.
Hayır, hayır, hayır. Aa! Yine burada düştüm be.
Abla en sona geliyordun gördüm.
Ay, en sona kadar gelmiştim ya.
Ah abla. Hayır. Abla ya ana hesabımı şey o öbür tarafa açacak.
U i i a i u i a i. Hı. Peki.
Aa, abla tek ben kaldım. Benim hile hesap kaldı.
Saymam. Saymam. Öldüreceksin. Yakalanacaksın.
Abla benim yapabileceğim bir şey yok.
Ha bak base'e gitti.
Ben başlangıçta lobideydim. Ben dedim ki lobiyi alacağım.
Arkadaşlar bak.
Parayı aldım geri döndüm ben.
Bak bak şuradan görüyorum. Şuradan bıçağı buna bir atacağım. Bak bak orada zıplıyor.
Abla sen demedin mi hile yok diye.
Hile ben kabul etmiyorum.
Ben dedim lobiye çekeceğim hesabı.
Ben kabul etmiyorum. Ben Emrecan reportladım gerçekten.
Emircan hile diyenler acil yoruma yazsın. Emircan hile. Hileci baba. Yoruma yazın. Zaten ben de düşüyorum ya. Of. Çok gıcık bir tur oldu bu. Vallahi ya. Vallahi bak. Gıcık Emircan. Bence de U, I, A, I, U, I, A, I. Neyse şimdi yeni tur başlıyor arkadaşlar.
A!
Yeni turda.
Öldürdüm, öldürdüm.
Oo, Emircan öldür. Nasıl öldürdün Enes?
Baba Pir Enes.
Baba Piro Enes.
Benim üstüme benim üstüme geldi beni aşağı atmak için, vurmak için.
Enes çok sevindi.
Ha.
Tam geldiğinde vurdum.
Enes çok sevindi. Şimdi onun hevesini alacağım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunu e, parayla oyun parasıyla bile alamıyorum. Neden? Aa. Mesela Yo var 4000 param var.
Çünkü abla paran yok.
Bak bunu aldım. Delete dedi.
Abla şu an burada gelmiyor ki. Oyuna başlayınca geliyor.
Lan! Lan gitti. Kim yapıyor onu var ya onu bir tane vuracağım şimdi. Arkadaşlar biz innocentiz kaçalım. Bak bu tur kaçalım. <gasps> Lan kim yaptı onu?
Ne oldu?
Bana bir vurdu ki ben uzayın derinliklerine kadar uçtum. Lütfen öldü sayma.
Eee, zıplatmıyor bu.
Lütfen, lütfen katil yapma. Ya katil oldum ya. Fidan gel. Sen de beni önceki tur öldürmüştün. Bunlar zaten katil.
Enes.
Ne?
Enes.
Ne? Ay öldüm. <laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar bir tane kız kendini buraya hapsetmiş katil.
Bu
Yani innocent çıkaramıyoruz.
Ne oldu ya? Allah sana orijinal katil bendim.
Sen mi beni öldürdün? Ama bana biri vurdu ben düştüm o yüzden öldüm.
Hımm, ben de orijinal katildim normalde.
Bak şurada biri var. Emircan mı o?
Ah!
sefer olmaz Enes.
Hop.
Bu sefer Innocentler kazanacak.
Ay!
Hadi hadi.
Ay! Şerif aşağı düştü.
Şimdi.
Hadi.
Düşmeden, düşmeden.
Öldürdüm.
Tamam. Ee kim kaldı? Bir kişi mi kaldı?
E, 6 kişi kaldı yukarıda yazıyor.
Var abla.
Aa biri daha gitti. Aa arkadaşlar 5 kişi kaldı.
Biri yukarıda ama ay içeride gizli yerde.
Tamam.
Biri Emircan'lı Samsun'du.
Şimdi Emircan'ı saymıyoruz arkadaşlar. 3 kişi kaldı yani.
E abla kazanamayacaksınız ki finalde ne yazacak?
Burası doğru.
Innocent win.
Evet ama biz en azından yakalayabildiklerimizi yakalayalım.
Ben de Emircan'ı reportlayacağım.
3 kişi kaldı arkadaşlar. Hadi.
O, abla bana dediniz ki ee, yan hesabı saymıyoruz. Yan hesapla şey, oynama dediniz.
Hey, kırmızıya bastım en sonunda düştüm.
Ben arkadaşımı koruyabilirim.
Peki ama bir şey diyeceğim. 3 kişi daha var hala sayıyor Emircan senin dışında. Onlar kim?
Birini gördüm.
Bilmiyorum ki.
Biri Ren.
Ren. Nereye saklandın sen küçük kız?
Lan beni kovalıyor.
Arkadaşlar şuralara bakalım biz de. Buralarda olabilir. Bakayım. Ee, burada da kimse yok. Emircan hileyle baksana neredeymiş bu kız?
Ben de göremiyorum şu an.
Göreceğim abla en aşağıda.
Ben de görüyorum. Herkes onu kovalıyordu.
Aha öldürdüm. Bir kişi kaldı Emircan.
Emircan sen kaldın. Hadi gel sen de ben öldüreyim. Ben bugün kimseyi yakalayamadım. Hadi hadi. Hadi be yazık bana.
Tamam abla şu anda AFK bekliyorum. Beni öldürebilirsin.
Nerede?
Neredesin ki ama?
En üstte kesin.
Abla be, beyazın oraya gel.
Beyazın ora neresi?
Ya ya Emir.
Ya gel hadi.
Tamam silah nerede onu bana söyleyin geleceğim.
Nerede bakayım? Silah çalışmıyor ki alsam bile işe yaramıyor.
Tamam
Yok abla ben
İki tane mermisi vardı. İkisini de harcamışlar galiba.
Evet.
Yo onlar tek
Neredesin?
gelmiyorum. Gelmiyorum.
Hadi gel korkma.
Abla kafama yeni sapladı.
Ah!
Ben
Of bakayım neredeymiş görünmüyor.
Emircan bir iki 5 saniye içinde girmezsen reportlayacağım. Girmezsen dedim gelmezsen.
Hadi 5 saniye son 5 hadi aşağı atlayamayacağım çabuk.
hop atladım.
Hadi 5.
Ya.
Ben düşene kadar
Oo.
her yere çarptım düşerken.
Arkadaşlar gerçekten innocentler kazandı ya. Katiller kazanamadı. Tüh. Neyse olsun. Bence yine de çok eğlenceliydi arkadaşlar. Siz beğendiniz mi bu turu? Bu oyun tarzını?
Hı hı. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar bence çok keyifliydi. Tabii ki birazcık hilecikler yapıldı ama olsun. Bence yine de eğlenceliydi. Böyle katil kim ama kuleden kaçıyorsun falan. Güzel bir oyundu. Güzel bir videonun daha da sonuna geldik. Dostlar lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bu oyunu sevip sevmediğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Tıttırı.